Çocuklar, çizgi film nasıldı? Beğendiniz mi?
Güzeldi öğretmenim, beğendik.
Evet. Peki Riley evlerinden taşınırken nasıl hissetmişti?
Çok üzgündü öğretmenim.
Neden üzüldü?
Çünkü öğretmen arkadaşlarından ayrıldı. Evini çok seviyordu. Hokey oynamayı da bırakacağını düşündü.
Hmm, peki. Peki hani hatırlıyor musunuz? Öğretmen Riley sınıfa yeni geldiğinde onu arkadaşlarına tanıtmak istedi. Sınıfımızda yeni bir öğrencimiz var demişti. Peki o zaman Riley nasıl hissetti?
Çok endişelendi ve korktu öğretmenim.
Hı hı. Peki sizce bu neden?
Çünkü ne diyeceğini bilemiyordu, ne yapacağını bilemedi o an.
Evet. Peki ailesiyle makarna yerken, e, onlarla vakit geçirirken nasıl hissetti?
Çok mutlu hissetti.
Evet. Peki şimdi o zaman oyunumuza geçelim mi? Biz de duygularımızda nasıl hissedebileceğimizi, bazı durumlarda neler hissedebileceğimizi bakalım öğrenelim. Şimdi ben size biraz, birkaç tane so- soru söyleyeyim. Siz de o durumlarda neler hissedeceğinizi buradaki şeklimizde gösterin, olur mu?
Tamam öğretmenim.
Hadi bakalım. Şimdi pikniğe gittiniz, ailelerinize güzel vakit geçiriyorsunuz. Nasıl hissedersiniz?
Mutlu oluruz öğretmenim.
Peki burada mutlu yüz ifadesini bana gösterebilir misin?
Burada öğretmenim.
Evet. Peki siz de Riley gibi yeni bir yere gideceğinizde nasıl hissederdiniz?
Ben üzülürdüm öğretmenim.
Hı hı. O zaman bana burada üzüldüğünüz ifadesini gösterebilir misin? Buraya koyalım yüz ifademizi.
Bir de böyle gözlerim düşer öğretmenim.
Evet. Bakalım. Peki. Oyun oynuyordunuz arkadaşlarınızla ve aniden güm diye bir ses duydunuz. Aniden nasıl hissedersiniz?
Korkardım öğretmenim.
Peki o zaman korkunun ifadesini bana yapabilir misiniz?
Şöyle öğretmenim.
Evet, oldukça korkmuş görünüyor. Peki, oyun oynarken yine bloklarla kule yapmıştın. Kardeşin geldi ve istemeyerek de olsa senin kuleni yıktı. Sen ne hissederdin?
Kızardım galiba öğretmenim.
Evet, o zaman kızgın ifademizi yapalım.
Evet, şimdi yüz ifadelerimizi yerlerine koyalım da. Evet çocuklar, siz de gördüğünüz gibi farklı durumlarda farklı duygularımız olabilir. Her zaman mutlu olamayız ya da her zaman üzgün kalamayız. Her durumda farklı duygular hissedebiliriz ve bunlar oldukça normal şeyler. Her an her şey olabilir. O yüzden şimdi ben bu tablomuzu duvarımıza asacağım. Ve siz ifade edemediğiniz duygularınız olursa, söyleyemezseniz gidip bu tablodan yüz ifadesini getirerek, bunlar böyle zaten mıknatıslar çıkıyor gördünüz. Gidip bu şekilde ifade edebilirsiniz. Tamam.